Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin yirmi Farming Simulator yirmi ama roleplay tadında gameplay serimizde karşınızdayım. Bu seri arkadaşlar roleplay tadında gameplay'dir. Haberiniz olsun. Her şeyi sizde alacağım. Bu seri iyi olacak. Bir tane tek çeker. Bir tane yetmiş beşlik bir traktör alacağım. seksenlik galayları da öyle kullanmam. Bir tane tek çeker. otuz beşlik mi alsam bir tane? Bir tane yüz otuz beşlik alacağım Massey Ferguson. Ben kabinli istemiyorum. Ben kabinli istemiyorum arkadaşlar. O yüzden satacağım. Ben kabinsiz biliyorum bir tane, onu alacağım. İçeride veride değiştireceğim, değiştirmeyeceğim. sekiz, dokuz beygirlik tek çeker. Buna da bakacağız. yüz altmış sekizlik. Zaten dört çeker çok var. Ha, ben böyle istiyorum. Bir tane de çift çeker traktör. O da bak şey yani Tümosan bilen istiyorum. seksen doksan beş alacağım ya. Kafaya koydum. Ama arkadaşlar seksen doksan beş yani güçsüz bir traktör. Yüz belki. Sevmezsem satarım. yetmiş beş olması lazım değil. Zaten ince teker. Hiçbir yer içi çok yaramaz. seksen yetmiş beş alırım. O da tek çeker işte. Onları da istemiyorum. Bir kez değişiklik olsun ya. İçerideleri potosu mu yapsam ya bu seri? Hatta arkadaşlar bu seride iki tane biçerdeler olsun. Potoslu ve potossuz. Potosuz yok. Şimdi tırlara gerek yok. Onlar para kazandıkça. Her şeyin dörtlüsünü alırım. O C, O C, tamam. Düzleştiriciye bu seride gerek olmasın.
Bir tane daha bir tane şöyle şunları alalım. Yok yok, bunlara gerek yok. Gübre makinesi alalım. Artan para bizimdir. Balya makinesi olarak her zaman kullandığımızı alacağım. Patsan duvar biç, işte biçer döver. Hatta biz ramuklarını almadık. Ramuklarını neden atladık? Arkadaşlar bunu deneyeceğim bir. Bitti. Bir de bu var. İkisi de aynı. Da değil. Bir tanesi çalışıyor. Bir kez şöyle dört şey alacağım. Siyah renk. Dört şey. Tekerlek. Ondan sonra ne kaldı? Balya makinelerini aldıktan sonra hayvanlara gerek yok. Burada kepçeye gerek yok. Burada hiçbir şeye gerek yok artık. yüz yirmi üç bin T L'nin yüz binini sileceğiz mecburen. Şöyle yüz otuz beş bin. Aa, dur be. Yine dur be. Yine dur. T C beş doksan alacağız. Parayı böyle bitireceğiz. İki tane bunun ağzından alacağız. Ağzı çok para. Oha. O zaman yüz bini geri çekelim. Hakkımızdır dayı. O bize kalan paraydı. O C O C O C O C bot O C O C man bot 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 bot. Başka mısır kes, mısır kesicisi lazım dayı bir de bize. Bu biçer döverimizi de buna takalım. Biçer döverimizin ilk önce bir patoslu biçer döver yapacağım. İki tane şey aldık. Şöyle seni ben bu tarafa çekeceğim. Senin işin çok yok. O yüzden patoslu yapmak istersek şu zamanda şöyle hemen oyunumuzu kaydetsin. Ay.
Pardon, pardon, pardon. O C, O, O C, bot, O C, O C, bot, O C, bot, O C, bot, O C, bot, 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 O C, bot. Senin ağzın bunu olmuyor mu? Oluyormuş lan. Arkadaşlar bunun sesi yok, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu bunu olmazsa başka bir tane daha modumuz var. Onu kullanırız. Para mı var oğlum? Ama bu bana olmaz. Yüzde seksen olmaz. Biliyorum. Bir tane daha şeyimiz var, modumuz. Onu kullanırım. Elektrikli arkadaşlar bu. Elektrikli, elektrikli. Elektrikli baksanıza, el gazı bile şu, bak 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 bak, görüyor musunuz? Gaz yok. El gazı budur bak. Oynayan var ya. Arka depoya bakalım, baktım ve almayan. Ben bu toplamıyor diye biliyorum. İnşallah toplar. Toplarsa bir tane daha bundan alırım. Toplamıyor arkadaşlar. Ben bunu başına alıştırdım. Dur dur dur. Döküyor döküyor. Tamam döküyor. Dur dur dur. Kaldır. Bu modumuzu sil. Hı. Biz onu nerede gördük aldım ya ben onu. Yanımdadır. Çünkü arkadaşlar bir tane bunun burada modu var. Arkadaşlar buralarda bir yerdeydi bak. Her iddiasına varım. Ben onu gördüm. Hatta çok kullandım onu ben. Ama nerede olduğunu unuttum. Buydu herhalde. Traktörlere geçsenize. Ha bak buldum arkadaşlar. Neredeydi? Hemen size loading points burada en sonuncusu. Şu beş iki şeylere. Bundan bir tane daha alma hakkına sahibim. Çalışırsa tabii. Ya para kazanacağım. Oy. Arkadaşlar bir de ram kalalım şöyle. Liramı.
Balya Ramon'u şu en sondakini alacağım arkadaşlar. Bu da güzel topluyor. Allah dönme la kocaman aşağı. İneklere samanı balya olarak vermek çok kârsız bir iş. Onu biliyorsunuz inşallah. La bu da toplamıyor. Bu da toplamayanlar da herhalde. Hemen bak bunu atıveriyor içindeki şey samanı. Bakacağız. Ha bak dışarı atmıyor değil mi? Oh. Temiz temiz temiz. Oh oh. Şöyle arkadaşlar işçiye vermek de yasak. Şöyle iki tane alalım ya. Şöyle iç kameradan kullanayım. Böyle dökülmeye başladı. Oh, oh, oh. Arkadaşlar yüz otuz beşliğe bak. İşte yüz altmış beşliğe bak. Bu şeyinkisi olacak. yüz altmış beşliğe şunu takacağım. Bu yüz altmış beşliğinkisi olacak. Ama saman nereye dökeceğim? O sıkıntı. Biriktiren oh biriktiren balya zamanı balya yapıveririz. Aslan parçası dur dur. Kilitleniyor hemen bıçak ya. Hemen bıçak kilitleniyor. Dur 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 dur. Bıçak kilitleniyor. Allah. Bıçak kilitlendi. Hop içeride ver bozuldu dayı. Hop. Hiçbir işimiz doğru gitmez. İşte hop dayı. Hiçbir yere gitmiyor. Dur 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 dur. Hiç dökmüyor. Baksana. E nasıl yapacağız? Şöyle şu tarlanın ortasında şöyle. Alıyor mu bakalım? Yok, imkanı yok almaz bunu. Alıyor aslında. Ama makine kötüymüş işte. Almıyor, almıyor, almıyor. Dur dur. Alıp almadığını kontrol ediyoruz.
Makine tıkandı ya, makine tıkandı yoksa böyle. Böyle mi yapacağız? Dur. Bak bak böyle topluyor. Bozuk makine bozuk ya. Bak buraları ne güzel topladık değil mi bak. Hop dur. Masan seksen doksan beş yapalım şöyle. Hemen şu şeyini takalım. Şuradan bir tane daha alalım. Şunu takalım. Nelerle uğraşıyoruz. Şöyle beş dakika kaldır şunu ya. Gönderince traktör yavaşlıyor. Çalışıyor çalış. Çal makine tıkandı. Rame kaldı. Şöyle bir şey oldu. O yüzden şey yapmıyor. Biz bugün bayağı bir balya basacağız yine. Balya zamanında bir O zaman ben şöyle makineyi alabilir, ramı alabilir miyim? E, samara full diyor. Şöyle de yolu. Şöyle az bir şey gidelim. Makine tıkandı ya, tıkandı biliyorum biliyorum. Şöyle altına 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 az bir şey döksün. Birikmeden daha güzel. Böyle daha güzel gidiyoruz. Patates ramona da gerek olmayabilir bence ya. Çünkü sıkıntı beni bayağı sıkıntıya soktu bu. Durdursana makineyi bir. seksen doksan bir getirsin. Şu benim pehlivan kolumu da şuraya bırak. Balya nasıl basıyor bakalım. Yol Allah. Nasıl? Ama traktör da traktör gidiyor ya yolda. Şöyle balya makinemi bağlayayım şöyle. Bakayım bas. Allah'ım ya. Allah'ım makine inşallah tıkanmaz oğlum. Tıkanırsa bana iyi bir bir şey. Fan da çalışıyor. Çalışıyor fan ha ha ha. Elektrik bağlantısını bağlamadık mı dedim bir anda. Şöyle değil. Şurada. Şöyle bozuk mu basıyor yine bu balya makinesi? Aslında hiç bozuk basmaz.
Takır takır atma. Ben böyle bunları böyle yarım yamalak basa basa gidiyorum. Oh güzel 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 güzel. Hiç gerek yok bence makineye. Direkt balya basalım. Ama T C beş doksanı getirmeyelim. Şuramı bence fullleyelim. yüz otuz beş. Bu da yine eklerin yemi de. Buna öyle süs olarak kullanırız. Bittikçe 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 bittikçe. Şöyle şuramı da dolduralım bir içeride var ya. Evet. Şunu sakın. Kaldır dayı kaldır. İndir şunu. Kaldır dayı. Biçerde böyle aynı hızda gidiyoruz tarlada. Balyayı ezmeden. Ezmedik, çok güzel. Aslında başka bir... Allahümme salli ala seyyidina. Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Hayal salah, hayal salah, hayal falah. Baksana takır takır. Çok hızlı gidiyor. Üf üf. Önümü göremiyorum ki. Şöyle şu klimayı açalım. Şöyle bir sıraya bir sıraya dolduralım. Bilmiyorum. Bakayım da zarara gitsin. Baksana dayı. Üf. Üf. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben bu tarlaları bile biçip gelirim. Artık bu da doldurmayalım. Gerek kalmadı doldurmaya ama. Artık bugünlük bu kadar yeter. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.